Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muhammed'le beraber Muhammed va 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 diyor, onu göstereceğim. Göstermiyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü ne yapıyor lan? Muhammed ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Bi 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 bi. Ayağa kalk. Arkadaşlar Muhammed beni ne hale getirdi? Evet. Arkadaşlar Muhammed'i göstereceğim. Evet. Bu da benim kuzenim. Öpeyim. Evet. Arkadaşlar e, bu arada
Dede.
Hey. Hey var mı hey? Hey gözüküyor mu hey?
Baba.
Hey var mı? Muhammed gel buraya. Gel buraya. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar kalktım. Orada arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gözlüğüm var. Gözlüğümü alıp da geldim. O yüzden videoyu durdurdum. Ve kendime bakıyorum, şu an aynaya bakıyorum. İsterseniz siz de bana bakın. Iy. Muhammed geldi arkadaşlar. Muhammed geldi. Muhammed gel. Gel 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 gel. Gel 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 hadi gel. Tıraş çekinelim. Allah Allah lan dur. Dur Muhammed lan gözlüğümü alacak. Iy. Ağzıma oldu. Püh. Çıkamıyorum. Lan bir sus sen. Sus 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 sus. Arkadaşlar. Kırmızı kırmızı kırmızı. Sus sus sus. Ya sus dedik. Susmuyor ya. Sinir hastası ya.
Muhammed sen de gel.
Arkadaşlar Muhammed'e bakın. <laughs> Paytak paytak yürürsün. Sen ne tatlısın. Onun gibi. Arkadaşlar. Paytak paytak yürürsün. Sen ne tatlısın. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar iki taraftan da beni görüyorsunuz. Arkadaşlar iki taraftan beni görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar göz teması videosu olacak.
Aha. Biri evine. Biri evine gidiyor.
Kim gitti eve?
Nisa gitti.
Kız yoğurt çaldım. Salonu açmayın bak. Salonu hiç açmayın değil mi? Yoğurt çaldım buraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak. E, anneannemi gösterdim ama bugünlük video bu kadar. Yesin sizlerden süper beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Bye bye. Bye.